Günaydın. Dın dın dın. <laughs> Günaydın herkese arkadaşlar. Haydi gidelim spor yapmaya. Hadi bakalım. Bu arabamızı hatırladınız mı? Bu arabamız e, kayınvalidemin arabası normalde. Ama onlar hiç kullanmadığı için biz aldık. E, bizim arabamız artık yok. Hmm. O neyse. Neyse. Bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar biz e, nereye gidiyoruz? Böyle güzel bir hayvanat bahçesi de değil de aslında. Nasıl söylesem, bir botanik park mı desem, öyle mi desem, böyle bir şey de Türkiye'de yok ki. E, botanik park diyebiliriz. Onun yanı sıra bir de hayvanat bahçesi gibi de kullanılan bir yer. Onun yanı sıra bir de yüzme <laughs> yaptığınız da bir yer, yüzebildiğiniz de bir yer. Öyle bir yere gidiyoruz yürüyüşe. Ronja e, hafız olacağı için, onun için işte bugün böyle etkinlikler yapıyor okul. E, Ronya'nın okulunun yaptığı bir etkinlik aslında. Biz de gidiyoruz onları dikizlemeye. <laughs> Ablayı dikizlemeye.
Evet.
Hı? Biz şimdi şu ileride hemen yemek alacağız. O yüzden ben şimdilik ben de sonra onun koltuğuna koyacağım arkadaşlar. Dada. Dada. Böyle. Ve arkadaşlar geldik. Şu arkada görmüş olduğunuz ekip Ronya'nın sınıfı, Ronya'nın okulu. Ee, çok e, güzel bir etkinlik yapıyorlar beraber. Yani her hafta bir etkinlik yapıyorlar çünkü mezun olacaklar. Kep atma töreni var. O yüzden her hafta birlikte etkinlik yapıyorlar. Az kaldı mezun olmaya. Ronya minik bir hafız oldu ama kep hala atmadı. Bir de eksikleri vardı. Şu konuda eksikleri vardı. Dualar konusunda eksikleri vardı ve onun dışında bir de e, şey günlük yaşamda öğrenmesi gereken şeyler vardı. Onları da tamamladıktan sonra kep, et, kep atma törenine geçecekler. Çok heyecanlıyız. Bununla alakalı özel bir video çekeceğim zaten. Ama burada da söylemiş olayım. Ee, yani görüyorsunuz. Bir yıllık olan bir şey değil arkadaşlar. üç, üç yaşından beri gidiyor. O yüzden e, yani üç yıldır e, Ronya şu anda altı yaşına girecek on yedi Ocak'ta. üç yıldır bu okula gidiyor. üç yılda olan şeyler bunlar. Bir anda olan şeyler değil. Öyle.
Biz Paris'ta şimdi.
Evet, Paris'e geldik. Bak ne kadar çok keyong var ya. Keyong ne keyong?
Ayo.
Sülüklü böcek mi? Sümüklü böcek mi?
Sümüklü böcek gibi.
Böyle bir yerdeyiz. Klasik ya. Klasik Endonezya botanik bahçeleri falan. Ronya da orada salıncakta sallanan pembe şapkalı olan. Şu Ronya göstereyim. Bu salıncakta sallanan. <laughs> Böyle bir sıcak yok arkadaşlar. Ve biz burada yedi yıldır yaşıyoruz. yedi yıldır bu su parkına gelmemişiz. Bildiğiniz ilk defa geldik buraya. Yani şöyle söyleyeyim. Evet biz bu parka geliyorduk ama su parkının içine hiç girmemiştik. Aa, çok beğendik. Aşırı güzel. Aşırı da eğlenceli ama biz girmedik maalesef. Çocuklu olma. Limonatam. Şu an tam istediğim şey limonata. Gerçekten. O kadar sıcak ki. Yani sıcaklık nemden dolayı kesinlikle. Yüzümüz su full terledi. Yüzümüz full duş aldığı için böyle akne, sivilce problemimiz olmuyor burada arkadaşlar. Türkiye'ye gelince yüzümde akneler çıkmaya başlayacak çok yüksek ihtimalle. Ne oldu? Şimdi size şok bir şey göstereceğim. Şok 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 Endonezya'da. <laughs> Ya bir git işine ya. Bak bir git işine. Bir de Malezya yazmış. Anne Malezya mı gerçekten?
Malaysia ama o yüzden insanlar bazen algı düşünüyor o İsrail'in ya.
Ama Pringles İsrail'in değil mi?
Yo, Indonesia nih. Malaysia nih.
Ma- İsrail'inki hangisi o zaman?
Bak misalnya bu mah, bu da Malaysia'nın koyuyor.
Evet, yeni uygulamalar.
Bak bu koyuyor misalnya Vietnam'da.
Vietnam.
Çünkü artık insanlar
Arkadaşlar artık insanlar böyle yapmaya başlamış ya. Şu Kore'nin içeceklerine bayıldım. Bu nasıl bir ambalaj ya? Harika. Biraz denemek istiyorum. Ee, bir tane çilekli alayım. Strawberry, bir tane de watermelon. Hani? Hani bunları alır mısın?
ne?
Mert durmuyor da o yüzden sana getiremedim. Durmuyor derken işte böyle. Ce.
Ne var orada? Canlar biz eve geldik. Vallahi öğlen yemeğini yaptım, menemen, bulgur pilavı, bir de şifa çorbası yaptım. Ama şifa çorbası Türk çorbası arkadaşlar. Bildiğiniz mercimek, işte havuç, soğan, sarımsak böyle e, bir çorba yaptım. Bir güzel içtik vallahi, çok acıkmıştım ben. Sabah kahvaltısını Haris'in dediği o nasi guriler var ya, onlardan yapmıştım. Sonra işte öğlen yemeği derken mutfaktan çıkmak istemedim ve kurabiye de yaptım. Bu şekilde bunlar şerbetli oluyor bu arada. Hiç böyle denediniz mi bilmiyorum ama şerbetli kurabiyeler de çok güzel oluyor. Böyle şekerpare tadında ama bence daha güzel. E, brownie'ye de benziyor açıkçası. Şerbetli brownie diyebiliriz. Şerbetli e, <laughs> şerbetli brownie kurabiye diyebiliriz bunun ismini. Arkadaşlar böyle bu şekilde çıkarıyorsunuz. Ondan sonra şerbete e, buluyorsunuz. İsterseniz bu şekilde de kalabilir. Mesela ben bunları bu şekilde bırakacağım. Diğer fırından çıkanları da şerbete bulayacağım. İsterseniz e, çikolata soslu da yapabilirsiniz. Artık size kalmış bir şey. Ben isterseniz tarifini tarifini Instagram hesabımdan paylaşıyorum genellikle. Siz isterseniz beni oradan takip edebilirsiniz. Yine Junandar Ailesi, bütün tariflerimi oraya sabitliyorum. Bilginiz olsun. Öyle. Şimdi ben bunu alıp dışarı kaçıyorum. Haris'e de vereyim dışarıda. Bizimkiler nerede? Bizimkiler nerede? Aa, oradalarmış. Çok uzağa gitmişler yine kedilere. Ben de oraya gideceğim. Haris'e kurabiye aldım. <laughs> Bahçeli ev olunca böyle elinizde yemeklerle çocukların, kocanızın peşinden koşuyorsunuz. Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü ve bir pazar günü pikniği. Hadi gidelim. Haris'ciğim de beni bekliyormuş. Bu yumurtaların kaynamasını bekliyordum. Türk kahvaltısı efendim. Öyle dışarıdan kahvaltı etmek yok.
Kuda. Ayah, di mana Ronya buang ininya kabur?
Buang samping tuh nggak apa-apa, dia kan busuk tuh.
Sini.
Bir de biliyorsunuz ben dışarıdan çok artık eskisi gibi değilim. Dışarıdan yemek almıyoruz. Bir şey almıyoruz. Yani kurabiyeyi kendim yapıyorum. Çocuklar zaten böyle benim yemeğimi istesinler diye de bunu yapıyorum. Yani anne yemeğini istesinler, anne yemeğini özlesinler diye uzun süredir de ee, dışarıdan çok fazla yemek siparişi vermiyoruz biliyorsunuz yani. Şimdi ben eve gideceğim mesela.
Yine bir çeşit kek yapacağım. Dün de Ronya'yı e, Water Park'a götürdükten sonra kurabiye yaptım. Yemek yaptım. İşte bu enerjik oluyorsunuz bu sabah erken yürüyüşleriyle, egzersizlikle, egzersiziyle enerjik oluyorsunuz. Bunun bana kazandırdığı en büyük avantaj.
Lupa.
Niye ikiniz de benim kucağımdasınız? Niye ikiniz de benim kucağımdasınız? Bir anlatır mısın olayı? Ha? Biri gidiyor, biri gidiyor. Babaya mı gideceksin? Yok, daha çok kucağıma gelecek. Evet, olmamıştı. <laughs> Aa, Ronya'yı itiyor.
Kıskanıyor. Matt, sen benimle gel.
<laughs> Gel gel, bir şey yapmadı, gel.
<laughs> Hadi bir bir kişi babayla gel. Üzülüyorum ben o zaman.
Bak daha ne kadar kucağımda olabilirsin. Tamam. Bak.
Ha, bak bak ah. Ah bak bak.
Bak. Bak Ronya gitti.
Tam.
Bak Ronya gitti. Babaya gitti.
Geliyor. <laughs>
Hı, tamam mı? Şok. Hı.
Aduh. Matt.
Arkadaşlar eve geldik. <laughs> Eve gelip hazırlanmak nedir ya gerçekten. Eve geldik şimdi. Herkes duşunu aldı. Bir güzel. Süslendik püslendik. Ben süslendim püslendim. Ronya da aynı şekilde. Dedik ki Ronya gel ayna karşısında oturalım beraber takılalım, makyaj yapalım falan dedim. Onun da şeyi var, makyaj oyuncakları var. Belki bilirsiniz kız çocuğu olmak, kız çocuğu annesi olmak. Beraber oturduk, sohbet ettik, konuştuk. Kahvem de vardı. Haris de bana kahve yapmıştı. Birlikte böyle e, anne kız makyaj yapıp hazırlandık. E, Haris henüz maalesef. Anne saçını bozdu. <laughs> Neyse şimdi annemi arayacağız ve anneme çok güzel bir şaka yapacağız. Bunların hepsini Reels olarak paylaşıyorum Instagram hesabımızdan. Bizim Instagram hesabımızı hala takip etmiyorsanız mutlaka takip edin arkadaşlar. Çok tatlı Reels'ler paylaşıyoruz. E zaten orada şu anda yüz altmış altı bine ulaştık.
Ee, yani son bir ayda elli bin e, ki ziyaretçimiz var. Buradan da yeni gelenler vardır mutlaka ama Instagram'da daha çok var Reels'lardan. E, Reels'ler çok eğlenceli oluyor açıkçası bizim için. Ve Haris'le oturup böyle sohbet ettiğimiz doğal bildiğiniz hani böyle normal sohbet ettiğimiz e, video, kısa videoları da orada paylaşıyorum. İsterseniz bizi Instagram hesabım, hesabımızdan da takip edebilirsiniz.
Evet.
Anneme mükemmel bir şaka yapacağız birazdan. <laughs> Anneme daha önce ben evden gidiyorum şakası da yapmıştım. Onda, e, ondaki tepkileri böyle herkes böyle bravo falan yapmıştı annemin tepkisine. Şimdi de ne, ne şakası yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi de Haris diyecek ki Endonezya'da erkekler gelin gidiyor. Bir iki yıl sizin evde kalsak olur mu? Hiç evin masrafına girmesek falan diye bir <laughs> şaka yapacağız bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Buraya da koyayım mı? Yok ya, buraya koymayayım. Ee, siz beni Instagram'dan bir takip edin. Hadi. Bakalım. Böyle Mert de, Mert de Haris'in saçını tarıyor şu anda. Saç berbat durumda. Çünkü jöleli saç tarıyorlar. Saç o yüzden berbat durumda şu anda. <laughs> Neyse annem, annemi aradım. Annem açmıyor. Ee, büyük ihtimalle hala uyuyorsunuz hepiniz ya. Pazar günleri niye erken kalkmıyorsunuz? Herkes saat on ikide falan uyanıyor. Annemler de uyuyor şu anda. O yüzden telefonlarıma kimse cevap vermiyor. Kim cevap verirse o bu şakana maruz kalacak. Ruken cevap verirse Ruken bu Ruken ama maruz kalamaz. Ruken olmaz. Ruken de şöyle bir şaka mı yapsak? Baba, kaba, babamız kabul etmedi. Biz Urfa'ya gelip sende kalsak olur mu desek nasıl fikir? Çocuklara da bakarsın falan. bir artı sıfır evinde. <laughs> Direkt küfür eder o. Direkt. Beni engeller. Bilal'e desem acaba? Bilal, Bilal ben Bilal ne der acaba ya? Bilal de merak ediyorum açıkçası. Annem kal, kalın der bence. Babam da kalın der. Ee, ya babam kalın demez, pardon. Annem kalın der ama babam der ki kendi evine git, hiç beni şey yapma. <laughs> Ama Haris arayacak, konuşacak. İşte o yüzden çok merak ediyorum. Neyse uyansınlar bakalım. Heyecanlı mısın?
Evet. <laughs> Ne cevap verecekler bilmiyorum.
Çok Haris çok utangaç normalde ya. Böyle şeyler söylemeyecek biri.
Evet ama deneyelim.
Şimdi ne diyecek? Şöyle, şöyle diyecekler. Onun kültürü böyle ya. Hani o yüzden böyle konuşmalar yapıyordur diyecekler.
Olabilir.
Şaka olduğunu da anlayabilirler ama. Şimdi biz de merak ettiğimiz için şaka, bildiğiniz organik şaka yapıyoruz. Hiç tahmin etmeyecekleri bir günde ve saatte. Değil mi?
Evet evet. Sabah sabah. Apa fikir?
Sabah sabah.
Apa tata?
Bak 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 bak.
Konuşur. Ha?
Şey, el ayak hastalığı olmuştu ya. Yaralar iyileşti.
Öyle kalmış şimdi öyle yani. Zavallı çocuk. Düşünemiyorum ya, ağzındaki yaralarla nasıl sen süt içtin? İçemedi gerçi de. Zormuş o da. Ronya da çok zorluk çekti. Boğaza falan gidiyor. Sonra kulak ağrısı yapıyor. Kulağına süt damlattım, öyle iyileşti. Antibiyotik kullanmadık.
Ah.
Kapat şu ağzını ya. Bana bak. Bana bak.
Mert.
Bye bye. Bye bye. Mert. Allah. Ne çıktı az önce?
<laughs>
Allah ne çıktı az önce ya? He? Türk canavarı. Erkek çocuk işte.
Aşağı, aşağı in.
Bence gitgide Haris'e benziyor. Sence aşkım?
Evet.
Bilal'e de çok benzetiyorlar. Babama da, senin babana da.
Ah.
Ca.
<laughs> Ja.
Teyzelere de yap. Ca. <laughs> Canlar, ben Haris'e şaka yaptığımda Haris benimle beraber gülüyor. Ama diyelim ki Haris bana şaka yaptığında sizce ikimiz beraber mi gülüyoruz yoksa Haris kendi kendine mi gülüyor? Aşağı yorum olarak yazarsanız sevinirim. Bununla <laughs> alakalı güzel bir reels yaptık. <laughs> Onu paylaştım. Annemler hala uyanmadı. Ya bu kadar mı uyunur ya? Şimdi ben Ronya'yı bekliyorum. Ronya ayakkabılarını giyerse eğer ben de ayakkabılarımı giyip gideceğim. Tam ortada oturmuş böyle <laughs> bekliyor. Her seferinde aynı. Diyorum ki ben Ronya'dan önce gitmeliyim. Sonra bir bakıyorum ki evde. Gerçekten şöyle bir şey var. Benim en son çıkmamın tek nedeni yastığı düzelteyim, terliği yerine koyayım, ay bir tane fincan olmuş onu yıkayayım derken herkes hazır arabada beklerken ben anca çıkıyorum. Çanta almıyorum bu arada. Ben e, hiç çanta kullanmıyorum. Siz de öyle misiniz bilmiyorum. Çocuklar olduğundan beri hmm, o ayakkabıyı mı giyeyim? Teşekkür ederim.
Ben bu ayakkabıyı giyeyim.
Ya Ronya diyor ki anne sen hep süslen. Beni süslü görmek istiyor gerçekten. Niye öyle çocuklar acaba? Diyor ki anne bu ayakkabını giy, bu güzel. Bu elbiseni niye hiç giymiyorsun? Ondan sonra anne işte saçlarını bugün neden böyle yapmadın? Beni gerçekten bakımlı görmek istiyor. Bu kapı da çok soğuk kilitleniyor. Sizin de öyle mi ya? Merak ettim gerçekten. Ee, ben anneme yapıyor muydum? Benim annem hep bana güzel gelirdi. <laughs> Güzel gelirdi ama ben de annemin güzel kıyafetler giymesini isterdim. Acaba bilmiyorum. Ya da Ronya çok süslü bir kız. Aşırı süslü. Hmm. Ronya çok süslü bir kız olduğu için normal bence. Gerçekten Ronya tam bir kız. Tam yani tam.
Maskülen hiçbir yanı yok yani Ronya'nın. Ee, Mert e, tam erkek. <laughs> Çocuk, çocuklarım yani ikisinden. Mesela Mert eline Ronya'nın hiçbir bebeğini böyle almaz. Diyorum ki acaba genetik kodlama falan mı oluyor bu erkeklerde yani? Hiçbir şekilde ayıcık mayıcık almıyor eline. Araba. Direkt. İlginç yani. Gerçekten genetiklerinde falan var. Sonra elektrikle oynamak bir de. Sonra bir şeyleri tamir etmeye çalışmak. Allah. Hadi bakalım, let's go. Nereye sizce? Bakso yemeği. Ay benim ilk videolarımı çektiğim araba. Hatırlıyor musunuz? Ben ilk sokak yemeklerini göstermeye, ondan sonra Endonezya ile alakalı bayramlar, seyranlar, işte düğünler, kınalar, işte makyaj malzemeleri falan bunlarla alakalı video çekerken, sokak lezzetleri özellikle bunlarla alakalı video çekerken hep bu araçtaydık. Yani bir iki yıl falan hep bu araçtan size videolar çektik. Arkadaşlar biz eve geldik. Yemek yedik. Bakso yemeğe gitmiştik değil mi? Ben orayı çektim mi? Bilmiyorum. Haris çekmişti herhalde. Sonra kayınvalideme gittik. Dedeye bıcı bıcı yaptırdık ve eve geldik. Çocuklarla beraber bisiklet süreceğiz. Ben de muzumu yiyorum. Yani birazcık bayatlamaya yüz tutmuş bir muz. Bitireyim bu muzları. Burada da böyle oturacağım. Birazcık dinleyeceğim. Din dinleyeceğim. Birazcık dinleneceğim. Artık yoruldum. Bakın konuşamıyorum. Yoruldum yani. O yüzden hepinizi çok öpüyorum. Bu videonun sonu olsun. Sizi seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Durian Partisi. Bu minik bir durian. Değil mi aşkım? Hani bence Tupperware'leri hiç koyma.
Çünkü iki tane.
Çünkü ben bunu bitireceğim. <laughs>
Bitir iki tane. İkisi de içeceğim.
Hmm.